Enis kardeşim hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Nasılsın, iyisin inşallah?
İyiyim abi, Allah'a şükür.
Nasıl buldun kümesi?
Abi kümes gayet güzel. Güzel kuşlar yani.
Biraz önce şey söyledin. Burada abi senin dediğin kadar var, tavan alçak kuş göstermez kendini. Doğru değil mi kardeşim?
Aynen, gerçek yani tavan yani evin tavanından bile alçak yani.
Alçak tabii canım, evet.
Burada yani kuşların kendini göstermesi zor yani.
Aynen. Bir de kendine gösteri kuş içeride takla atıyor, odanın içinde atıyor, atmıyor. Bu bir şey anlam ifade eder mi?
Yok abi, hayvan içeride atmaz, dışarıda hayvanı yere bastıramazsın.
Aynen, aynen. Memleket nere kral?
Memleket Karabük abi.
Karabük. Bu çekilişteki bu 5 tane kuşu kazandın.
Evet abi.
Yapamazsın D kanalı için yaptığımız bir çekilişte.
Evet.
Yine çekiliş var.
Evet, katıldım abi.
O çekilişin yine kanal tanıtımı, o kanalın adını hatırlıyor mu?
Evet. Mustafa Dadaş.
Hayır, karıştırdın. Dadaş Kuşçu 25.
Ha, Dadaş Kuşçu.
Dadaş Kuşçu 25 kanalının çekilişindeki kuşlarda 5 tane kuş da şu anda burada. Bu çekilişimizi de öğlen saatlerine doğru sonuçlandıracağız. Yani saat 3-4 gibi diyeyim, öyle söyleyeyim.
Evet.
Öğleden sonra diyeyim. Katıldın mı ona da?
Katıldım abi.
Peki nasıl kazandın bu kuşları? Taktiğin nedir?
Vallahi abi taktiğim yani ben bütün sülaleyi abone ettim. Hani hesapları bende yani şifrelerini falan biliyorum. Hepsinden katıldım. Şu an yani yaklaşık 20-25 tane hesabım var. Hepsinden de katıldım senin dediğin kanallara. Sana abone oldum. O dediğin kişilere abone oldum. İnşallah yine bana çıkar.
<laughs> Çıksın kardeşim. Kime çıkıyor? İsterse 10 kere üst üste sana çıksın. Beni ilgilendirmez.
Aynen abi.
Sen emek etmişsin.
Evet.
Kafayı kullanmışsın. Nasıl söyleyelim? Başarı tesadüf değil, değil mi?
Başarıdır abi, aynen.
Yani başarı tesadüf değil. Çalışmak gerekiyor.
Evet, tesadüf değil. Emek vermek gerekiyor bazı şeylere.
Kafayı kullanmak gerekiyor. Helal olsun kardeşim.
Oturduğumuz yerden hiçbir şey olmaz abi.
Olmaz değil mi? Şansına küsmemek lazım.
Evet.
Kafayı kullanmak lazım.
Aynen, buradan arkadaşlara da söylüyorum yani kimse şansına küsmesin yani.
Aynen. Çıkıyor yani.
Aynen, biraz emek verdikten sonra şansın da varsa abi inşallah çıkar.
Aynen aynen. Senin kadroda burada şu anda ben ayırdım diğer kuşlarla karışmasın diye. Şu anda suları var. Karınları tok. Miskinlik yapıyorlar. Hatta şöyle ben çıkartayım. Şuraya atayım zaten biraz sonra kutulayacağız kuşlarımızı. Açamadım. Heh. Böyle çok güzel bir tane dişi var. Tüyde kuş, fırça gibi tüyde. Böyle çok güzel bir mavim var. Yine böyle çok güzel bir dişim var Enis. Dumanlı dişi.
Ulan bu kuş çok fena ama ha. Gel bakayım gel. Gel. Kanat sesi falan güzel değil mi? Böyle çok güzel bir tane sabuni var. Bunları değerlendireceksin işte Enis. Enis.
O sabuni 10 numara bir damızlık mesela.
Tabii tabii. Şu baksana şeyin hayvanın kafa yapısına falan baksana, yılan gibi bir kafası var böyle.
Aynen.
Çok değişik bir kafa yapısı var. Göz rengi eski kuşların gözünden böyle krem renk. Bunları değerlen. Bunlar tabii şimdi burası toplu kuşların arasında burada durduğu için bu kuşlar tabii kendilerini göstermiyorlar. Şimdi sen kümese gidince kümeste çok daha farklı olacak. Çok daha güzelleşecek bunlar. Yani daha rahat bir yere geçecekler buradan. Kardeşim hayrını gör. Kuşların güzel. Bak değerlendir. Zaten kuşlardan, bu kuşları verdiğim yerlerden çok teşekkürler geldi. Ben bu partiyi toptan 80-90 100 tanesini birden aldıydım mezatçı abiden. Sefere gelip giden kuşlar çıktı işlerinde. Tabii karışık olduğu için bilmiyoruz hangisinin ne yaptığını, evveliyatını. Ama bunların arasından çok güzel kuşlar çıktığını biliyoruz. Teşekkürler, teşekkür mesajları geliyor. Var mı kanala seslenmek istediğim bir şey?
Buradan herkese sesleniyorum. Yani Birol abimizin kanalına abone olsunlar. O kadar emek veriyor adam. Uğraşıyor. Kuş pazarlarına gidip geliyor. Yani abone olup like atsınlar. Yorumlarını da eksik etmesinler. Yeter.
Eyvallah. Çatılardayım, pazarlardayım, değil mi kardeşim?
Aynen. Aynen. Görüyoruz zaten videolarında.
Trafikteyim, yoldayım. Öyle videoları seyrederken belki çok anlaşılmıyor ama ciddi anlamda emek veriyoruz.
Evet.
İnşallah tek istediğimiz beğeni ya, değil mi?
Aynen.
Tek istediğimiz beğeni. Dediğimiz gibi akşama öğleden sonra saat 4-5 gibi de yine çekilişimiz var. Çekilişimizi sonuçlandıracağız saat 4-5 gibi. Herkes katılsın. O çekilişin olduğu videonun linkini de direkt buraya yapıştırayım, zorlanmasınlar. Arkadaşlar açıklamadaki linke tıklayın. Karşınıza çıkan videonun sahibini, yani Dadaş Kuşçu 25 kanalına abone olun, beğenin ve yorum kısmına adınızı, soyadınızı, yaşadığınız şehri yazın Enis gibi. Herkese Allah'a emanet olsun.
Görüşmek üzere.
Eyvallah.